Üç, bir.
Öyle kadar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Boft Boftas oynuyoruz. Boftas'ta yeni hesap açtık arkadaşlar. Yanımda abim de var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben de yeni açtım bir hesapla oynuyorum arkadaşlar.
Şimdi açayım.
Of tamam.
Tamam. Giysem bundan ya.
Güzel oynuyorum ben.
Ben daha yeni açtım arkadaşlar.
Bu arada, bu arada arkadaşlar e, en iyi hesaplarımız ik, ikimizin de on iki bin kupalık e, ayrı ayrı hesapları var.
dokuz kupayım.
<laughs> Hesaplarımız var ayrı ayrı. İki tane on iki bin kupalık.
Arkadaşlar son yüz kupa kardı kasmama, yüz kupa da kasarsam on üç bin oluyorum.
<clears throat> Ama tabii en iyi hesap, yani iyi hesabımız, iyi hesap diyorum ama ana hesabımız
Arkadaşlar sonra bu açtığım hesapta şey yapacağım. For yiyeceğim, sonra şeyleri açacağım.
yılacağım. Ne yapacaksın?
Arkadaşlar sonra diyorum arkadaşlar. For seyirler sredesi yiyeceğim arkadaşlar.
Evet.
Sonra da onları açacağım. Bir çok çok yiyeceğim arkadaşlar. Bu arada. Tamam, öleceğim arkadaşlar. Yeniden yeniden. on kupa da veriyor. on dokuz kupa oldum. Kaçta açacak abi?
Her elli elli ilerlediğimde söyleyeceğim. Ondan başka hiç öyle yapmayacağım.
Bana çok.
Uuu Kroger'e.
Ölüyorum lan.
Ah.
Bocuğum sen ne yapıyorsun? Sabah sabah bakayım. Aferin aferin. Size aferin. <laughs> Bocuğum.
Oh my god, Nacho Alexander Garnacho. Vay. Kaçma bebeğim, gel buraya. Amerikos.
Amigo Gusto ya. Amigo Gusto. Amigo Gusto. Amigo Amigo Gusto.
Kostüm aldım arkadaşlar. Kosisto, Kosisto.
Lan öyle.
Kaç tane yemiştim? Üç tane yemiştim arkadaşlar.
Amigo Gusto, Amigo Gusto, Amigo Gusto. Basma basma. Ultisini hiç sevmiyorum Poco'nun ben.
Oh my god.
Sıkıştırdım sıkıştırdım.
Toko.
Oh my god. Bak. Bas ulti geri geldi. Önceden bassaydın doğmayacaktı bunun takım arkadaşı. Aa, Alexandra Garnacho.
Gol. Gol. Arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir edit yapacağım arkadaşlar. Bir yarın fren yaparım arkadaşlar.
Ben zaten arkadaşlar çok güzel bir e, hesabımda çok güzel bir editler yaptım. Kuzenim bir kaleci bir, bir kaleci arkadaşlar bir eğitim vermişim.
O arkadaşlar.
Arkadaşlar yani mükemmel. E, ben eğitim verdim böyle arkadaşlar. Hatta e, YouTube hesabıma attım, size bakabilirsiniz. E, hepsi e, hepsi büyük. A P Mami haşlıksız arkadaşlar bu arada A P Mami. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu.
Arkadaşlar abim şey yaptı. Ben su çektim. Şey, bizim kuzenimize.
Kuzenime şut çekti. E, kuzenim de çok güzel yakaladı bu arada arkadaşlar.
Çocuk büyüyünce bir kaleci olacak var ya.
Ku- kuzenimizin de arkadaşlar yani bayağı bir emeği var. Yani benim de bayağı bir emeğim var arkadaşlar. Ben de o kadar eğitim verdim.
O su ben çek
Kardeşimin de eğitimi var. Şey şey var.
o su ben çektim, bir benim şeyim var. Hem de Mustafa'nın Mustafa'nın şeyi var bir de.
Evet arkadaşlar bu arada şutu iyi çekti.
Yakalayış senin de senin de şeyin var. Yapsın ya.
Hem eğitim yaptım hem <laughs> videoyu da ben çektim. Onun editlerini falan da ben CapCut'tan yaptım.
Gel lan buraya. Arkadaşlar son maç bitiyor. Videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Alexandra Garnacho. Lan Poco nereye kaçıyorsun? Hayraymış lan bir de.
Oh my god.
Poco.
Evet arkadaşlar. Bay bay.